Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün 1 Kasım. Umarım bereketli, bol, güzel bir ay olur diyerek tabii ki yılın son ayı. Bakalım bize tarot kartları ne söyleyecek? Arkadaşlar zamansız zamana niyetle ve ne çıktıysa spontane onu yorumlamak istiyorum. Herhangi bir dilek niyet değil. Enerjilerinizi bir gönderin bakalım. Neler söyleyecek bizler için tarot desteleri. Zamansız zamana niyetle yorumu yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Yargı. Şimdi o kadar çok yargılanmışsınız ki sevgili arkadaşım. Bu yargı neden kaynaklanmış biliyor musunuz? Sonsuz bir ışığınız varmış. Güçlü, güzel bir enerjiniz, güzel bir auranız varmış. Ve bu ışığınızdan rahatsız olan insanlar yargı dağıtmış. Bu yargıda tabii ki enerjinizi düşürmek adına, motivasyonunuzu düşürmek, sizin hayata bakışınızı kirlendirmeye, etrafınızdaki insanların size karşı acımasız yargılaması, sizi kötü görmeleri adına o kadar çok yargı dağıtılmış ki sizin hakkınızda. Siz bu ışığınızı asla kaybetmemek için çok mücadele etmişsiniz. Yalnız bunu özellikle yapan bir insan varmış ki hayatınıza aldığınız, değer verdiğiniz, sevginizi verdiğiniz, işte sofranızı açtığınız kişi bu yargıyı dağıtan ve sizin ışığınızdan rahatsız olan kişiymiş. Ve siz o insana karşı sabırla o insanın yaptığı şeylerin hata olduğunu ve bu hatanın telafi edilebilecek bir boyutu, o edilmeyecek bir boyuta gelmeden toparlaması gerektiğini ısrarlı bir şekilde dik durarak anlatmaya, ifade etmeye çalışmışsınız. Ama o insan o hatayı devam ettirmiş. Neden devam ettirmiş? Hayatına yeni bir insan alarak onu bulunmaz Hint kumaşı sanmış ve onu değiştireceğini, onun dünyası olacağını, merkezi olacağını ve onun adına size karşı yaptığı hamlelerde hatalı olduğunu görmemek için direnmiş, resmen cebelleşmiş ve sizi günah keçisi ilan edip Sizi tamamen bitirmiş. Bunu bitirirken hiçbir zaman şunu düşünmemiş. Yani yaptığı her hamlede acaba bu insan bu kadar kötü olamaz ya. Sonuçta benim bu insanla bir günüm, bir ayım, 5 ayım, neyse bir yılım geçti. Ama bu kadar da acımasız yargılamamak gerekiyor diye asla düşünmemiş. Çünkü neden? Senin ulaşılmazlığın zincirini kıramamış. Ve şimdi sessizliğe bürünüp kendi yaptığı o yargıların pisliğin içinde boğuluyor. Size de anahtar deliğinden bakıyor arkadaşım. Anahtar deliğinden uzaktan sadece huzurunuzu, sağlığınızı, yaşamınızı, hayata bakışınızı, maddiyatınızı, maneviyatınızı sadece gözlemliyor ve burnunun şurası sızlıyor. Şunu söylüyor arkadaşlar. Ben yargısız infazda bulundum, yargı dağıttım. Ben doğru olsaydım, o yalanların iftiraları atmasaydım şu anda o mutluluğu, o huzuru, o maddiyatı, o maneviyatı onunla birlikte huzurlu bir şekilde yaşıyordum. Ama maalesef ki ben birilerinin çakma aklıyla, birilerinin iftiralarıyla onu yargılayarak kaybettim. Pişmanlığım var fakat dönüş imkansız. Neden imkansız diye sorduğumuzda senin ne kadar kararlı, ne kadar net, ne kadar da doğru bir insan olduğunun farkında artık. Bunu çok ama çok geç fark etmiş. Çünkü seni yaralarken ki verdiği yaralarda kendini yüceltmeye çalışmış. Kendi yalanınla kendi boğulmuş arkadaşım. Şimdi o yalanlarla yüzleşiyor ve ki yüzleştiği yalanların yanında kendi hayatına aldığı yalancıyla da yüzleşiyor. Ve çıkılmaz bir kaosun içerisinde, ciddi anlamda bir batağın içerisinde olduğunun farkında. Fakat bu bataktan çıkılmaz bir hal aldığını da söylüyor kartlarım. Ve yalanlarla kemiğe iliğe yoğrulmuş bu insanların yalanlarla Şimdi gerçeklerle yüzleşmesi bunlara ağır geliyor sevgili arkadaşım. O kadar çok ağır geliyor ki hiçbir şeytanlığa da kafası çalışmayacak kadar dimaları durmuş. Çünkü zaman bunların yaptıklarını bunların ayağına dolamış. Yani burada ilahi adalet çalışmış sevgili arkadaşlar. İlahi adalet de çalışınca sorunlar ve olaylar peş peşe gelince ve artı ciddi anlamda bir rahatsızlık söz konusu, ölümle yaşam arasında gidip gelecek bir rahatsızlık söz konusu olunca ne diyorlar biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Kendimiz ettik, kendimiz bulduk. Sizi çizginizden ve sizi o kendi koltuğunuzdan, bak imparatoriçe olarak geldiniz, o koltuğunuzdan asla indiremeyeceklerini ve sizin ne kadar doğru ve dürüst olduğunuzu, Allah sizin yanınızda olduğunun o kadar farkındalar ki şunu kendilerine itiraf edemiyorlar. Ya biz kötüyüz, kötülük yaptık, karşılığında da kötülüğü buluyoruz, dibini yaşıyoruz diyemiyorlar çünkü o kadar kendilerine dürüst değiller. Hala dürüst değiller. Keşke dürüst olup da sevgili arkadaşlar Allah'a inançlarıyla yalvarsalar belki bir çıkış kapısı bulabilir bu insanlar. Ama hala kendilerine dürüst olmayıp narsistliklerini ön plana çıkardıkları için Allah da onlara çok güzel ilahi adaleti tecelli ettiriyor ve işliyor. Sonuç olarak size sadece geriden bakmakla ve ah çekmekle yetiniyor. Şükretmek lazım. Çünkü neden? Rabbim iyilerin yanında. Ama siz bu aşamaları o kadar zor bir süreçten geçirerek bu duruma gelmişsiniz ki bunu sizden iyi hiç kimse bilemez. Herkese basit gelebilir. O anı onu yaşayan bilir arkadaşlar. Ve ben de şu anda bu yorumu yaparken sizin ne yaşadıklarınızı, enerjinizi aldığım için hissedebiliyorum. O yüzden o güzel sizin yüreğinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Beğeni, paylaşım, yorum. Desteğe de devam edin efendim. Yarım asırlık tecrübeyle Mertsulti'den. Özel açılımlarımız vardır ve ücretlidir. DM'den ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.